Kardeşim kaybetmek umurumuzda değil ya. Amaç map'i tanıtmak, anladın mı? Daha şurada hani V2 ve V5 oynanmayacak bir map. Bir dakika diyen var. Neyse biz Faze'le V1 atarız. Feyz abim,
Birden kafama vurdu benim DM'de.
Feyz abim, Feyz abim map'e hakim.
Hayda.
Şimdi CP'miz dolsun ki kardeşim trik yapalım.
Değil mi? Oradan dağa çıkman için.
<laughs> Şimdi ben bir W basayım da bu map'te ama.
Hadi.
Aha, Ancestor abim gitti. Hemen kardeşim.
Nereden çıktın lan sen?
Geliyor mu lan sesim?
Geliyor kanka, hoş geldin.
Geliyor kanka. Hoş geldin.
Hoş bulduk. La amına koyayım, bir dakika. Kusura bakmayın ya.
Ne olacak oğlum?
Önemli değil ya.
Hay amına. Bu nasıl map lan?
Çok değişik bu map ya.
Hayda.
Şekvel öğrenmiş mi P?
Buna bak ha.
Main map.
Şuraya bak. Hareketlere bak kardeşim. Map ne zaman çıktı ya?
<laughs> Bir de topa çıkmayı öğrensem. Bu böyle topa çıkılmıyormuş normalde.
Nasıl çıkılıyormuş da?
Bak, daha iyisi var. Bugün Slappy'lere karşı oynadık. Adam o kadar güzel çıkıyordu ki topa. İşte suya düşünce de böyle oluyor arkadaşlar.
Ya kardeşim iki adamı da bir bıraktık ya.
Mu var oğlum orada?
Yaptığın iş mi şimdi kardeş?
Kanka ne yapayım, düştüm.
Yaptığın iş mi kardeş ya? Neyse full tryhard.
Ben nereye geldim lan? Duvara uçtum.
Hayda.
Bu da güzel bir taktiklerden birisi.
Oradan çıkana kadar.
Oğlum Şakvel ezberlemiş ama.
<laughs>
Emre beni blokladın. <laughs> Nasıl çıktın bu topa?
Kanka öğrenmeye çalışıyorum.
Ne yaptın lan?
Dur ben ne yapayım?
<laughs>
Asla bu hareketleri evde denemeyiniz amına.
Aynen.
Evet. Ancestor bildiğimiz gibi Air's'tan atıyor.
Hemen arka tarafı da bir gösterelim. Arka taraflarda da bir trikler var. Mesela buradan çıkılıyor. Aga.
Oğlum bizim kale nerede?
<laughs>
Ben nerede oğlum?
Neler oluyor?
Şu taraftan da gidiliyor böyle.
Buradayım.
Kanka hep gereksiz büyük bence ya.
Öyle kanka, neden bir, ne bileyim neden 3, garip her şeyi birleştirmişler kanka. İmdat. Aa ben master mıyım?
Ben de fark etmedim.
Ben de unuttum ki kanka, çok dikkat etmedim ona.
Ya uğraşmayayım dedim. Yemeyeyim CP'mi. Öldük.
Sonra nerelere geldin değil mi kardeşim?
Öldük kardeş. Şu PS oyunun legal tool'u değilse ben bir şey bilmiyorum.
Of, top 1 tam kanka. Drop gelemiş olabilir. Aha, Mami abim de yapıyor.
Yapıyor kardeş.
Aha.
Yok.
Oğlum nasıl çıkılıyor buraya lan?
<laughs> Mami abim yapamadı. Başaramadım Mami abim.
Başaramadık abi.
Aha. Kaçamadım. Eyvallah Kaut. Helal oğlum. Ağzıma vurdular mı kanki? Oy. Var ya aslında Faze'den kafa alıp yukarı çıksan T'de.
Ki.
De.
Evet.
Ay. Ama doğacaksınız gibi.
Yani evet.
CP'si yok ya.
Neyse Feyzi takip edeyim de. Kaleyi bulalım.
<laughs> Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama. Neyse.
Neyse.
Express kardeşim.
Kanka bek.
Bekleyeyim mi kanka?
Ha.
Oy, Mami'den güzel defans bu arada. <laughs> Bir de heh diyor ya, delireceğim şimdi.
Algılıyorsun. Oğlum puanıma bak Allah için ama.
Benim de CP'm yok ki.
Yok muydu? Keşke restlemeseydim o zaman.
Yoktu.
Feyz ne öyle bakıyorsun kardeşim ya? Anlayacaklar.
Öf kardeşim ne oyaladın ya. Zaten dolaşıyoruz ama.
<laughs> Kanka bu map böyle. Ama işte
RS yapamıyoruz kardeşim ya.
Neyse attık bunu.
%100 kanka.
ya terbiyesizliktir bu. Ahlaksızlıktır, anladın mı? 1 HP kanka top.
Amına koyayım nasıl düştün oğlum, sana sana doğabiliyor mu lan?
O yaptığım harekete bak.
Evet de iyi yapman lazım base'teki hareketi. Ama ben daha iyi oynadım senden kanka.
Ha, iyi. Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka boşa düşürmeye çalışıyorum Mustafa dagger soksun diye de. Mustafa'nın ayağı kaydı ama.
Ben olmadım ki. Buradan asla atlamam yani. CP'm de yok. Şaka ben sendeyiz kardeş.
Dur amına koyayım ben de <laughs>
<laughs> Feyz ne yaptın?
dayanışması yapacağız belki. Neyse.
Lan.
Oğlum kalemiz nerede amına koyayım?
<laughs> Arkanda kanka.
Kalemi arıyorum oğlum. Kaleyi kim koydu oğlum oraya? Başka koyacak yer mi yokmuş ama?
Birileri koydu kanka. Harbiden başka koyacak yer bulmadılar.
Kanka.
Neyse çakma vakti. Avanslı bunlar.
<laughs> Avans oğlum tabii.
Neyse. Rank'ı da gelir bu map'in abi.
Geldi bile kanka zaten.
Kimse geldi mi?
Şu an var.
Güzel lan.
Bravo.
Ya şu yeni çıkmayı deneyeyim ben de ya. Beceremedim ama şu ana kadar. Ya şurada mı sekiyorlar? Anlayamadım hala ya. Hiç çıkanı görmedim hep yanımda.
Sanlayayım. Da 10 saat sonra info verdim.
Vay amına çıktı ya.
Bana bir dakika verseniz ben yine o yukarı çıkamıyorum.
Ben de CP ile çıkamıyorum. Emre CP'siz çıkıyor.
Kanka adam çalışmış da gelmiş.
Kanka ben çıkamıyorum ki <laughs> topa.
Teyze bak 2 yiyip 3 atıyor kardeşim. Bu ne böyle?
Değil mi? Nasıl oluyor bu? Kanka
Vallahi bir şeyler yaptım ama.
İyi yaptın da ben ya ters sektim ya.
<laughs>
Güzel oynadın güzel. Şu topu çıkmayı bir anlaysam. Nereden sekiyorlar acaba?
Kanka ben çözdüm bu arada.
tamam mı?
Aa çıktım. Vallahi çıktım ama.
Amına koyayım bir saat sonra çıktım lan. Demek ki yanlış çıkıyorum.
Vallahi alıştım gibi bak. Ucu ucuna geliyorum. Lan.
Oğlum Mustafa sallan.
Bana niye verdin lan?
Kanka sana verdim çünkü sipim yok.
Benim de CP'm var kardeşim. Kardeşim nereden resliyim anlamadım ki bir an normal resmi.
Kanka neresi drop ya?
Drop mu normal resmi? Normal resme neden buradasın? Dropsa neden Q6 attın? Falan filan bir sürü şey düşündüm o anda var ya.
Kanka. Kanka 7'ye bak. Bekliyorum demek ki. Demek ki drop kanka o kadar beyin niye yaptın ben onu anlayamadım.
Kardeşim abi. Oğlum, ben mal gibiyim.
Hemen kıralım.
<clears throat> Ateşim daha yeni düştü kardeşim. Bir tek olduk mal gibi.
Oğlum yukarıdayım lan nasıl şimdi?
Face. Gel buraya kardeşim.
Arkadaş.
Varsa sipin sağdan sek. Aynen. Aynen kardeşim.
Ha, yaptığım harekete bak.
Gel.
Oğlum bir dakika lan ben çıkayım ya.
<laughs> Merak etme kanka Mustafa çıkamıyor şu an.
Oğlum ben
Çizdim kardeş ya.
O T'de attım.
Kanmaz bile.
Galiba ilk T'den.
<laughs> Kanka topa çıkmayı öğrendim ya az çok. O benim hoşuma gitti şu an. Ama biraz yavaş çıkıyorum. Alışınca daha hızlı çıkarım. Ama iyi ki öyle bir şeyler söyledim. Nazar değdi hemen ama.
Amına koyayım ya. Ben öküz gibi atlıyorum ya.
Fırlatırsan fırlatabilir misin de?
Yok. Ha.
Hayda adam çıktı.
Oğlum oradan mı da çıkılıyor? Oha amına.
Evet.
Her yerden çıkarım kardeşim ben. Hadi yap şovunu Şekvel. Ama Şekvel helal Şekvel. Çok iyi oynadı Şekvel. Bir top. Buraya gerek yoktu mesela. Zaman kaybettirdin bana şu an.
Olsa atmaz.
CP'nin full değil zannettim ya. Oradan alırsın diye.
Ah be vuramadım. Mesela bak yetişemezdi burada normalde bana. Yetişemezsin orada, yetişemezsin.
Ha, verdiğim slash'a bak kanka.
Seni şu an slow atman lazım ona. Ya da cover'la uğraş ya. Ben yetişirim elbet bir gün.
Kardeşim bir stun atayım. Bak bir stun atayım. Bir stun atayım. Tamam.
Ha.
Gam yemem bu saatten sonra.
<laughs>
<laughs>
Bırakın da adam çıksın.
Vallahi attım lan. Sevindim şu an ama.
İyi kafa aldı.
Seni kafa vereceğini düşünmedim kanka. Düşünsem slashlardım da.
Ben oradan nereden bileyim kafa alıp <laughs> gidildiğini.
Oğlum ya.
Oğlum nereden? Evet.
Maşallah. Power biri kardeş.
Oğlum. Face dayan biraz kanka. O da olur. Tuttum izle.
Mami'nin gücü
<laughs>
Ne oldu?
harbiden iyi yaptın ha.
Ne oldu?
<laughs> Bak ne dedim kanka.
Bak.
Kanka ya. Adam doğayla tuttu bizi ya.
Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika bekle.
Hayır düşmeyeyim.
Ha.
Lan neredeyim? Heh.
Dur oğlum, sizin kaleymiş. Lazere giriyordum ha, sizin lazere giriyordum oğlum.
Of. Feyz ne oturttun be. Kritik yemesem TD atacağım ama kritik attın bir de.
Dayanışması aga. Çevirdik maçı. Ay oğlum, kritiğe attı lan, normalde hiç SC atamaz çocuk ama.
Ne demek atamazım kardeşim, ben sadece CJ.
Konuşamam sadece SC.
Niye öldürdün lan?
Ne bileyim kardeşim ya.
Adam. Revledi de bir tam. Feyz de tam bir. İkisi de tam bir. İçeri gir ama kanka.
Lan buranın topu nerede amına koyayım ya? <laughs>
Sağ arkasına bakıyor. Ne lan bu diyor.
Ulan gidemiyorum amına koyayım.
Feyz ne yapıyoruz amına? Ben koşuyorum Feyz.
Ya,
Ben bir yere girdim ama. Oğlum neden 3'e girdim lan?
Şimdi buranın atağı bende sıfır amına.
bir mekana girdik ama hadi hayırlısı.
Nasıl çıkacağız kardeşim ya?
<laughs> Kanka kafa vermen lazım. Hey, adam kritiği oturttu kanka bana. Kocaman kutu kanka, ben nasıl çıkacağım senin kafandan?
Salmıyor ki ama.
Kardeşim ikisi de bir artık. Git al bak. Hadi al.
Götün yerse atma ama. Za. Oğlum salıyordu. <laughs>
Kanka o helal lan Mustafa.
Lan!
Aa oğlum çıkamıyorum lan.
<laughs>
<laughs> Aa, Mustafa boğuldu.
S'ye falan basmak lazım oğlum. Ben S'yi hiç kullanmadım ki hayatımda.
Güzeldi güzeldi. Deneyim bayağı iyi.
Ciddi aga.
GG.
Evet.
Güzel aga.
Yeni map çıktı ve ilk günüm böyle amına.
<laughs> Ama güzel mi?